Hayır. Şimdi yanıp sönüyor. Evet.
Bir de orada kırmızı bir şey yanması lazım.
Yanıp sönüyor. Hadi hadi sen çek çek çek, tamam.
Ekranda.
Çok güzel, çok güzel. Seni görüyorum. Nasıl vaziyeti?
Geliyor yine abi.
Maşallah. Maşallah. Şeyi de kontrol edeyim.
Kafadan.
Kafadan gel. Oh çaktı. Kafa çok büyük.
Yok, aynı onlar ya.
Hayır efendim, büyük. Bak ne biçim patladı biliyor musun? Adam patladı, bir daha patladı. Bir daha patladı. Bu çok büyük. Bu çok büyük abi. Sen dinle beni ya.
Kafadan.
Allah!
Ver Yusuf abi.
Allah!
Bir dakika, bir dakika.
Daha aldık. Aç şunu aç.
Şimdi çek ipi.
Panik yok.
Bir tane daha oldu ya. Bugün bereketli bir gün arkadaşlar. Dörtledik.
Ne? Ben gelmişim.
Yusuf abim geldik, dörtledik. Bakın böyle oldu işte bu da. Görüyor musunuz?